Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde İsra suresi seksen sekizinci ayet-i cellenin açılımını yapacağız. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul le in ictema'atil insu vel cin. Ey Habibim Muhammed, onlara söyle ki insanlar ve cinler, insanlar ve ruhani alemdeki varlıklar bir araya gelseniz, ala en ye'tu bimisli hazel Kur'an, Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için insanlar ve cinler, ruhani alemdeki varlıklar bir araya gelseniz, la ye'tûne bimislih, onun bir benzerini ortaya koyamazsınız. İnsanlar ve cinler topluluğu hepiniz bir araya gelseniz, akıllarınızı birleştirseniz, duygularınız Kur'an'ın benzerini ortaya koymak için aynı yolda aksa, düşüncelerinizdeki bu ifsadat birlikte olsa, Kur'an'ın bir benzerini ortaya koyamazsınız. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. Velev ki bazınız bazınıza açıktan açığa yardım etseniz, açıktan açığa birbirinizle fikir birliği etseniz dahi. Kardeşlerim, Rabbimiz buyuruyor ki, ey Muhammed, sen insanlara söyle ki bütün insanlık alemi ve ruhaniyetteki varlıklar Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için akıl birliği yapsanız, fikir birliği yapsanız, duygu birliği yapsanız ve ifsadat hususunda düşünce birliği yapsanız ve birbirlerinize yardım etseniz, yine Kur'an'ın bir benzerini ortaya koyamazsınız. Kardeşlerim, Kuranı Kerim elbette ki edebi alanda, şiirsel bazda olağanüstü bir şaheserdir. Çünkü Allah'ın kelamıdır, kelamullah'tır, ilahi eserdir.
Ve Rabbimizin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a göndermiş olduğu yegane mucizedir. İlâ yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar insanlar Kur'an'ın benzerini ortaya koymaya gücü yetmeyeceği kadar muhteşem bir mucizedir. Kardeşlerim, Kur'an yalnız beşinci ve altıncı yüzyıldaki Arap, e, Arap şairlerini, Arap edebiyatçılarını acziyette bırakmadı. Bütün dünya edebiyatçılarına, dünya şairlerine seslendi. O dönemdeki yaş- yaşayan batılı bütün edebiyatçılar dahi Kur'an'ın karşısında acziyete düştüler. Elbette ki Asr-ı Saadet'te her sene, yani e, Mekke döneminde, Peygamber Efendimizin Mekke döneminde her sene Beytullah'ta, Kâbetullah'ta şiir yarışmaları yapılır, edebiyat yarışmaları yapılır. Birinci gelen eser Mekke'nin duvarına asılırdı ve ödüllendirilirdi o kişi. Kur'an ayetleri inzal olmaya başladıktan sonra her şey bitti. Çünkü şairler Kur'an'ın edebi gücü karşısında, ilahi vahyin etkileyici gücü karşısında acziyete düştüler. Değerli kardeşlerim, Kur'an'daki içsellik yalnız edebi nazım itibariyle, edebi şiirsel bazda güçlü değildir. Kur'an'ın içindeki, derinliğindeki büyük muazzam görünüm, bilim ve teknoloji bakımından da güçlüdür. Yani bir şair bir şiir yazar. Yalnız duygularını ifade eder, aşkını ifade eder, hasretini ifade eder. Belki çok güzeldir. Fakat Kur'an'ın hedefi insanların tamamıdır. Kur'an hedef aldığı kitle, Kur'an'ın hedef aldığı kitle yalnız Müslümanlar değil, tüm insanlardır. Yani Kur'an'ın hedefinde, Kur'an'ın sarmalında, kuşatmasında tüm insanlık alemi vardır. Değerli kardeşlerim, tüm zamanlardaki edebiyatçılara, filozoflara ve bilim adamlarına Kur'an meydan okuyor. Yalnız Arap coğrafyasındaki üç beş şaire, üç beş edebiyatçıya, üç beş aşığa değil.
Kur'an ila yevmil kıyame bütün edebiyatçılara, bütün filozoflara ve bütün bilim adamlarına meydan okuyor. Yani Kur'an'daki açılım yalnız edebi açılım değildir. Yalnız şiirsel açılım değildir. Kur'an'daki açılım bilimsel açılımdır. Teknolojik açılımdır. Kur'an'daki açılım insani açılımdır. İnsana ahlaki değerleri öğretir ve insanı hayvanattan insanatı tefrik eder. Kardeşlerim, Kuranı Kerim milattan önce beşinci yüzyılda yaşayan Eflatun'u ve milattan önce üçüncü yüzyılda yaşayan Aristo'yu tenkit ederken onları yanlış yoldaki fikirlerini refüze ederken on sekizinci yüzyılda Marksist teoriyi kuran Karl Marx'ı da ne yapıyor kardeşlerim? İkaz ediyor. Immanuel Kant'ı da ikaz ediyor. Ve Karl Marx'a diyor ki, ey Marx, evrim teorisiyle insanların aklını yorma. Aklını başına al, kendi pencerenden, yani kendi mikyasını Kur'an'ın penceresine yönlendir, Kur'an'ın penceresinden hayata bak. Evet kardeşlerim, dikkat ederseniz Kur'an'daki bilimsel verilere savaş açan kim olursa olsun hep yarı yolda kaldı. Hepsi iflas etti. Yıllarca bütün dünya bilim adamları insan hayvandan gelmedir, maymundan türemedir tezini savundular, savundular, savundular. Fakat ortaya elle tutulur, gözle görülür bir ispat koyamadılar. Onun için kardeşlerim, Kur'an yalnız bir filozofa karşı e, muhteşem yüzünü ortaya koymaz. Yalnız bir filozofa savaş açmaz. Yalnız bir edebiyatçıya, bir şaire savaş açmaz. Kur'an ilahi yaratılışın dışına çıkan, ilahi yaratılışın dışında başka fikri yapılar arayan herkese savaş açar.
Yalnız Müslümanlar şunu bilmelidirler ki, Kur'an yalnız edebi terimler bütünü değildir. Yalnız şiirsel bazda şaheser değildir. Kur'an insani değerleri ortaya koyan, insan aklının yüceliğini ortaya koyan, ruhi vahdaniyetin ilahi nefha olduğunu açıklayan, bilimsel değerleri öne çıkaran ilahi vahyin ta kendisidir. Rabbimiz de buyuruyorlar ki, İsra suresi seksen sekizinci ayeti cellede, Ey Muhammed, onlara de ki, bütün insanlık alemi ve bütün ruhani alem bir araya gelsinler. Kur'an'ın dengini ortaya koymak için bir araya gelsinler. Fikir birliği yaparak bir araya gelsinler. Tüm düşüncelerini bir mikyazda, bir noktada toplayarak bir araya gelsinler. Yine de Kur'an'ın dengini ortaya koyamazlar, aciz düşerler. Çünkü Kur'an'da edebiyat da vardır. Kur'an'da şiirsel baz da vardır. Kur'an'da bilimsel verilerin hikmet babından açılımı da vardır kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, elbette ki bizler Kur'an sevdalılarıyız. Kur'an-ı Kerim'in sevdalılarıyız. Kur'an konuşurken sükût edenleriz. Kur'an dinlerken ruhu ile, aklı ile, kalbi ile, bedeni ile dinleyenlerdeniz. Çünkü Kur'an'ın ilahi vahyin ta kendisi olduğunu bilenlerdeniz. Çünkü Kur'an'ın en büyük mucize olduğunu bilenlerdeniz. El Fatiha.